Merhabalar, BilişimNotları Net YouTube kanalı olarak yeni bir videoda sizlerle birlikteyiz. Bu videomuzda Scratch uygulamasındaki ses menüsünde yer alan kod bloklarının ne işe yaradığını beraber öğreneceğiz. Kod bloklarının görevlerini öğrenmeden önce Scratch uygulamasına acaba nasıl ses ekliyorduk? Hadi gelin bir onu hatırlayalım. Ses eklemek istediğimiz kukla seçildikten sonra şuradaki sesler menüsüne geldiğimiz zaman şöyle bir ekran açılıyordu. Ekranımızın sol alt köşesinde bir hoparlör resmimiz var. Bir ses seç e, diye. Buna tıkladığımızda dört tane seçenek bizi karşılıyor. Bu seçeneklerden ilki bir ses seç. E, Scratch uygulamasıyla gelen seslerin listelenmesini sağladığımız bölümdü arkadaşlar. Buna tıklayarak Scratch'e gelen sesleri projemize dahil edebiliyoruz. Şu şekilde listemiz geliyordu. Sesleri dinlemek istediğimizde üzerine gidiyorduk. Ve beğendiysek sesi tıklayarak listemize, ses listemize eklemiş oluyoruz. İkinci seçenek ise ses kaydı yapabileceğimiz bir ses e, seçenek. Buna tıkladığınız zaman e, eğer cihazınızda bir mikrofon varsa şu alan aktif halde karşımıza geliyor. Şuradan kaydete tıkladığımızda ses kaydı başlıyor. Kaydı durdur ve kaydet dediğimiz anda da listemize ses kaydımız eklenmiş oluyordu. Üçüncü seçeneğimiz sürpriz seçeneği. Buna tıkladığınızda Scratch kütüphanesinde yer alan seslerden bir tanesini rastgele olarak Scratch bizim için seçiyor. Bakalım neyi seçti? Böyle bir ses seçmiş oldu. Son seçeneğimiz ise bilgisayarımıza kayıtlı M P üç uzantılı herhangi bir dosyayı, yani ses dosyamızı projemize dahil etmemizi sağlayan bölüm. Şurada ses yükleye tıkladığınızda bilgisayarınızda var olan ses dosyasını seçip listeye ekleyebiliyorsunuz. Evet, ses eklemek bu şekildeydi. Hadi gelin şimdi ses kod bloklarını beraber tanıyalım. Ses menüsüne tıkladığınız zaman çok az sayıda e, kod bloğunun karşımıza geldiğini görüyorsunuz. Çünkü seslerle yapabileceğiniz e, işlemler Scratch'te e, kısıtlı. E, bunlardan ilki projenizdeki eklenen sesin e, çalmasını sağlayan kod blokları. Bunlardan iki tane var. Birincisi sesini bitene kadar çal, ikincisi ise sesini başlat. Şurada listeye baktığınızda az önce eklediğimiz seslerin listelendiğini görebiliyorsunuz. Şuradan istediğiniz hangi sesin çalmasını istiyorsanız ilk önce onu seçiyorsunuz. Peki bu iki kod bloğu arasındaki fark ne? Birincisi sesini bitene kadar çalı kullanırsanız e, uygulamanızda, kodlarınızda e, ses başlar ve bitene kadar e, çalar.
Bittikten sonra bir alt blokta hangi kod varsa o çalışır. Yani bu sesin çalması bitene kadar diğer kod bloğuna geçiş yapılmaz. Ama miyav sesini başlat kod bloğunu kullanırsanız ise arkadaşlar ses çalmaya başlar. Bitmesi beklenmeden bir alt satırda yer alan kod bloğu çalışmaya başlar. Bu kod blokları sesin çalmasını sağlıyor. Bir tanesi sesin tamamını çal- çaldırıp ondan sonra kod bloğuna geçiyor. Diğeri ise başlatıp hemen arkasındakine geçmesini sağlıyor. Ya da aynı anda çalışan kod blokları varsa onların da çalışmasını sağlıyor. Bir örnekle görelim bunun nasıl olduğunu. Mesela ben sürekli miyav sesi çaldırmak istiyorum. Ee, bunun için işte yeşil bayrağı tıklandığını aldım. Şunu şöyle alalım aşağıya. Ve sürekli tekrarlayı alayım ondan sonra. Şimdi sesi bitene kadar çalı koyup projemi başlatırsam miyav sesi çalacak, bitecek, tekrar başlayacak. Çalacak, bitecek, tekrar başlayacak. Bakalım nasıl oluyormuş? Bu şekilde oluyor. Ama sesi bit- sesini başlatı kullanırsam ise ses başlayacak, tekrar başa dönecek. Ses başlayacak, tekrar başa dönecek. Böyle olunca da bakın biraz sanki ses bozukmuş gibi oluyor. İkisi arasındaki fark bu şekilde. Biz genellikle projelerimizde sesi bitene kadar çalı tercih ediyoruz. Sadece işte sesle aynı anda bir hareket yapacaksa sesi başlatı kullanmak daha mantıklı olabilir. Evet, diğer kod bloğumuza geçelim. Ee, tüm sesleri durdur. Adından da anlayacağınız gibi e, projenizde var olan seslerin e, çalmasını bitirmek istiyorsanız tüm sesleri durdur kod bloğunu kullanabilirsiniz. Bir ses çalıyorsa hemen ne yapacak? Bu seslerin çalmasını durduracak. Bundan sonra gelen üç tane kod bloğu da seslerinize efekt vermek, yani seslerinizin düzenini ayarlamanız için geçerli. Bir tanesi etkisini on değiştir. İkincisi etkisini yap, yüz yap ve ses efektlerini temizle diye üç tane kod bloğumuz var. Buraya tıkladığınızda menüde iki tane efektin olduğunu görüyorsunuz. Birincisi ses perdesi, diğeri ise arkadaşlar sağa sola kaydır. Peki bunlar ne işe yarıyor? Önce ses perdesinden başlayalım. Ses perdesi arkadaşlar sesinizin tonunu ayarlayabileceğiniz bölüm oluyor. Bunu kullanarak sesin tonunu kalınlaştırıp ya da inceltebiliyorsunuz.
Sağa sola kaydır kod e, efektini kullanırsanız ise stereo tarzında çalmasını sağlıyor. Ne demek bu? Yani sesin daha net çalmasını sağlamak istiyorsanız, bir noktadan geliyormuş gibi daha kaliteli çalmasını istiyorsanız sağa sola kaydır kullanabilirsiniz. Ee, sağa sola kaydırın etkisini şu anda e, var olan seslerimiz çok profesyonel olmadı. Scratch'te gelen sesler olduğu için çok net anlayamıyoruz. Ama şöyle bir e, ses perdesinin ne yaptığını beraber bir görelim. Mesela bitene kadar sesi alalım. Miyav sesimizi alalım. Sesin orijinal hali şu şekilde arkadaşlar. Böyle bir tonda çalıyor. Hemen direkt yapı kullanacağım. Yapı kullandığımızda ne yapıyordu? Şöyle ayıralım onu. Yap kısmını kullandığımız zaman arkadaşlar hatırlayın e, kaç değer veriyorsak onu yapıyordu. Mesela ben bu ses etkisini şöyle başa koyalım. Ses etkisini on yapayım. Ses etkisi on alınca az önceki tonu hatırlıyor musunuz? Bir kere daha çaldırayım. Böyle bir tonda çalıyordu. Ses etkisini on yaptığımızda biraz daha e, değiştiğini görüyorsunuz. Peki ben bunu seksen yapayım. Ne oldu? Bir de onu görün. Bakın sesimiz ne oldu? İncelmiş oldu. Bu şekilde sesi kalınlaştırıp inceltebiliyorsunuz. Yapı kullandığınızda buraya yazdığınız değer oluyordu. Değiştir kullandığınızda ise e, sesin etkisini ne yapabiliyordunuz? Arttırıp ya da azaltabiliyordunuz. İkisi arasındaki fark bu. Efektleri temizle derseniz ise e, orijinal haline seslerin dönmesini sağlayabiliyorsunuz. Peki gelelim diğer kod bloğumuza. Eğer proje sırasında eklediğiniz sesin yüksekliğini ya da alçaklığını ayarlamak istiyorsanız ses düzeyi denilen kod bloklarını kullanmanız gerekiyor. Bunlardan ilki ses düzeyini değiştir, diğeri ise ses düzeyini yap. Bunlar arasındaki fark ne? Eğer ses düzeyini e, azar azar arttırıp azaltmak istiyorsanız değiştiri, ama belirlediğiniz bir değer yapmak istiyorsanız ise neyi kullanıyorsunuz? E, yapı kullanıyorsunuz. Yine bir örnekle bir bakalım bakalım görebilecek miyiz? Mesela şöyle bir sesimiz var. Şöyle duyuyoruz. Ses düzeyini şöyle alalım. Ses düzeyini sıfır yapayım bakalım ses çalacak mı ya da duyabilecek miyiz? Bakın kodlar çalıştığı halde sesi duyamadık. Neden? Ses düzeyini sıfır yaptık. Eğer bunu yirmi yapsam çok kısık bir şekilde derinden geldiğini görebilirsiniz. İşte eklediğiniz sesin düzeyini, cihazınızın ses düzeyi ne olursa olsun siz ayarlamak istiyorsanız neyi kullanıyorsunuz burada? Ses düzeyini yap ya da değiştiri kullanabiliyorsunuz.
Her kod bloğunun menüsünün sonunda bir de bilgi alabileceğimiz şöyle yuvarlak olan bilgi kod blokları vardı. Ses menüsünde de sadece bir tane var. Bu da ne? Ses düzeyinizi belirliyor. Bu da cihazınızın ses düzeyinin kaç olduğu hakkında bilgi veriyor. Evet, az önce yirmi yapmıştık ses düzeyimizi. Bakın yirmi diye karşımıza çıkmış oldu. Evet, ses menüsü bu şekilde. Kod blokları oldukça basit. Sesi çaldırabiliyorsunuz. Sesin tonunu ayarlayabiliyorsunuz ya da stereo şeklinde çalmasını sağlayabiliyorsunuz. Bir de ses düzeyinizi, cihazın ses düzeyini ne yapabiliyorsunuz? Ayarlayabiliyorsunuz. Evet, benim anlatacaklarım bu kadar. Bir sonraki videoda bu ses bloklarını ve daha önce öğrendiğimiz hareket ve görünüm kod bloklarında yer aldığı kodları kullanarak üç tane proje yapacağız. Bunu izleyerek de öğrendiklerinizi pekiştirebilirsiniz. Bir başka videoda görüşmek üzere.